Evet arkadaşlar, merhaba. Yine herhalde bu kadar kişiyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben şunun bir e, resmini çekeyim. Kimlerin katıldığını, çünkü buradan alacağımızı söylemiştim. Evet arkadaşlar, merhaba herkese tekrardan. Sesimi duyuyorsunuz herhalde. Bu canlı dersimizi de video olarak yine ekleyeceğim, aktive edeceğim. Sizler herhalde görmüşsünüzdür. İlk sekiz haftanın dokümanlarını paylaştım. <clears throat> Sesim geliyor mu bu arada? Bir kişi cevap versin arkadaşlar. Sesimi duyuyor musunuz? Evet, tamam.
Geliyor hocam, sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, şimdi normalde bugün arkadaşlar bir ödev teslimi yapacaktık. Fakat bu artan vakalardan dolayı ben ara sınavdaki zamana, zaman dilimine kadar derslerimizi biraz e, bu şekilde uzaktan eğitimle yapmayı uygun gördüm. Çok ciddi şekilde vakalar artmış. O yüzden e, derslerimizi bu şekilde uzaktan bu birkaç hafta, yani bugün ayın yirmi biri, önümüzdeki hafta yirmi sekizi, takvime de bakarak söyleyeyim. dört Kasım Perşembe, on bir Kasım Perşembe'ye kadar, yani dört hafta uzaktan yapacağız. Sonra e, ödev teslim olacak. Yine dünyada ve ülkemizdeki salgınla ilgili bir gelişme olmazsa zaten ondan sonraki hafta hepiniz canlı sunumlara başlayacaksınız. Ödev teslimiyle ilgili de ben yine Esma arkadaşımıza bilgi vereceğim. O size ödevleri nasıl teslim edeceğinizi duyuracak arkadaşlar. <clears throat> Herhalde bu kadar kişiyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kişi derse katılıyor. Artık yapacak bir şey yok yani. Biz dersimize arkadaşlar başlayalım. Evet, şuradan başlayalım ders içeriğinden arkadaşlar. Evet, ders içeriğimizde arkadaşlar e, konular dediğimiz, işte sizler birer konu ne yaptınız, seçtiniz. Araştırma yöntemleri ve sonuç kavramlarına genel bakış, araştırmanın tanımı, türleri ve aşamaları, araştırma konusunun belirlenmesi ve problemin tanımlanması, kaynak taraması, hipotez oluşturma, araştırma örnekleminin belirlenmesi, araştırmada <clears throat> Ölçme ve ölçekler, veri tanımı ve veri toplama teknikleri, verilerin analiz edilmesi, bilimsel araştırmaların raporlaştırılması, bilimsel araştırmalarda etik, sunum içeriğinin belirlenmesi ve sunuş tasarımının gerçekleştirilmesi. Ben size bunu sunuş tasarımının gerçekleştirilmesi diye yüklemiştim. Özetleme ve geri besleme şeklinde arkadaşlar ne yapacağız? Bunları bileceğiz. Yine <clears throat> bunlardan sonra arkadaşlar, niye böyle oldu? Ekran niye geçmiyor? Öğrenme çıktılarımız var arkadaşlar. Ee, öğrenme çıktılarımızda bilimsel araştırma yöntem ve tekniklerini ve bilimsel araştırma sürecinin aşamalarını açıklayabilmek, araştırmanın amacını, kapsamını ve problemini tanımlamak, araştırma yöntem ve süreçlerini açıklamak, veri elde edilebilecek kaynakları tanımlamak, araştırma evreni ve örneklem grubunu açıklamak, bilimsel araştırmada veri ölçme tekniklerini <clears throat> pardon, sınıflandırabilmek, anket, mülakat ve gözlem tekniklerini tanımlamak, nicel ve nitel analiz yöntemlerini açıklamak, bilimsel araştırma verilerine ulaşabilmenin yollarını açıklamak, araştırma raporunun grafik ve tablo kullanım özelliklerini açıklamak, araştırma raporu yazım kurallarını sıralamak. İşte size üç dört haftadan beri bahsetmiş olduğum arkadaşlar araştırma raporunun yazım kuralları. Biz de her araştırmacının bir sunuş yapmak için bir araştırma raporu yazım kuralları olması lazım. Biz de yazım kurallarımızı neye göre belirledik? Kendi üniversitemizin tez yazım kurallarına göre ne yaptık? Belirledik ve size, sizlerden daha doğrusu bu kurallara göre bir ödev hazırlamanızı istiyoruz. Bu kurallar doğrultusunda bir ödev hazırlayacaksınız ki e, bizler de bir ortak paydayı herkesin e, sağladığını sağlayabilelim. Öğrenci sunuş yapacağı konuyla ilgili olarak bir sunuş dosyası tasarlayacak. Sunuş özellikleri, yer, zaman, süre, araç seçimini listeleyecek. Sunuş e, mesajlarını belirleyecek. Görsel malzemeleri saptayacak. Sunuş dosyası hazırlarken dikkat edilmesi gereken özellikleri listeleyecek. Sunuş dosyasını Microsoft PowerPoint program aracıyla gerçekleştirir. Size hatırlarsanız ilk haftada, daha sonraki haftalarda söylemiştim. PowerPoint'te bir en az on beş slaytlık bir sunum hazırlayacaksınız ve bunu herkes kendisi sunacak demiştim. Öğrenci izleyici önünde sunuşunu göster gösterebilecek, yani ders yapmış olduğumuz amfide öğrencimiz gelecek, kendisi orada sunuşunu, sunuşunu gerçekleştirecek.
Sözsüz iletişim becerileri nasıl kullanacağını açıklayacak. Sunuş sırasında dikkat edilmesi gereken giyim özelliklerini açıklayacak. Sunuş sırasında heyecanla başa çıkmak, başa çıkmak için yapılması gerekenleri listeleyecek. Tabii aranızda çoğunuz büyük ihtimal ilk defa bunu yapacaksınızdır. Olabilir. İnsan heyecanlanabilir. Bundan daha doğal bir şey yok. Ama heyecanlanmak hepimiz için geçerli. Bizler de ilk zamanlar heyecanlanmışızdır. Hala heyecanlanıyoruzdur. Onun için bir yapacak bir şeyimiz yok. Onu tabii dikkate alarak puanlama yapacağız arkadaşlar. Sunuş sırasında ve sonrasında izleyici, izleyiciyle etkileşim kurabilmek için hangi yöntemlerin kullanılacağını açıklar. İşte buradaki önemli olan şey, size söylemiştim sunuş esnasında. Ee, oku, okursanız izleyici ya da öğrenci diyelim ya da sınıf diyelim uyur. Ama bunları anlatırsanız bizim, benim anlatma biçimim gibi ya da kendi anlatma biçiminiz gibi diyelim. Karşınızdaki kişi ne yapar? Uyumaz. E, göz kontağı kurmak, iletişimi kurmak, iletişim becerileriyle bu işleri gerçekleştirmek önemlidir. Ekip sunuşlarının nasıl gerçekleşeceğini açıklar diyoruz arkadaşlar. Evet, bu da e, diğerlerinden bir arkadaşlar örnekti. Bu şekilde geçmiyor. Evet, e, bir de tanıtımından bahsedelim arkadaşlar. İşte zorunlu dersiniz bu sizin gördüğünüz gibi. Burada da onlar var. Bunları da size yüklemiştim. Ee, yine arkadaşlar e, devam ettiğimizde evet ders içeriği, yöntem ve tekniklerden bahsedelim. Öğretim yöntem ve teknikleri ise arkadaşlar anlatım, tartışma, gözlem, alan gezisi. Alan gezisi dediğimiz size gerçek bir işletme konusu seçin demiştim. Bu işletmeleri ziyaret, aslında amacımız ziyaret etmeniz, o işletme hakkında bilgi toplamanız, o işletme hakkında bizlere sunum yapmanızdır. Ama daha evvel de bahsettiğimiz gibi dünyada ve ülkemizdeki olan salgından dolayı bunları ne kadar gerçekleştirebileceğiniz tabii çok net bilemiyoruz. Bilemediğimiz için de sizlerin bu şekilde canlı yayında gerek internetten gerek basılı dokümanlardan faydalanarak bir ödev hazırlamanızı istiyoruz. Evet. Evet Nazlıcan bir şey mi söylüyorsun? El kaldırmışsın. Nazlıcan. Herhalde biz farkında olmadan mı yaptı? Neyse.
Takım grup çalışması, gösterme, deney, uygulama, araştırma, beyin fırtınası, rapor hazırlama veya sunma, proje tasarımı ve yönetimi, rol oynama, dramatize etme, öğretim yeterlilikleri ve etik kurallarına uyma e, şeklinde arkadaşlar bunları açıklayacağız. Evet, bu arkadaşlar anlatmaya çalıştığımız şeyler, bu Nazlıcan arkadaşımız bir şey mi söylüyorsun? Duyuyor musun beni Nazlıcan? Herhalde duymuyor. Herkes mikrofonunu açtı bir tarafa mı gitti? Ne yaptınız bilmiyorum da. Pardon. Görüntünüzü açtığınızda bir yere mi gittiniz? Ne yaptınız bilmiyorum. Evet. Nazlıcan tekrar sana söylüyorum. Duyuyor musun beni? Herhalde çıktı galiba, bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Dün akşam ben Esma'ya arayıp söylemiştim. Esma burada mı? O da burada, evet. E, sınıfın çoğunluğu duyam duyuramadınız mı? Ne yaptınız? Grupta paylaşıldı mı? Bilgisi olmayan mı var? Neden katılım az? Serkan ne diyorsun? Serkan. Dün akşam diyorum grupta duyurulmadı mı? Katılım az. Ee, neden katılım az diye soruyorum. Bilgin var mı? Duyuruldu mu? Tamam, Esma arkadaşımız duyurmuş. Yani derse katılım az olduğu için soruyorum. Siz bilirsiniz vallahi, ne diyeyim arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim ondan kısıtlı. Evet. Öyleyse arkadaşlar biz konu seçimi ve araştırmanın belirlenmesiyle devam edelim. Evet arkadaşlar. Konu seçimi ve araştırma probleminin belirlenmesi. Konu seçimi. Araştırmalarda konu seçimi araştırmanın sürecinin ana basamağını oluşturmaktadır. Araştırma bütünlüğü açısından belirleyici bir özellik taşıyan bu aşamaya gerekli önemin verilmesi araştırmanın tabii ki etkinliğini artıracaktır. Aksi durumda yapılacak hatalar ya da bu sürece gereken önemin verilmemesi araştırmanın bütününü olumsuz yönde etkileyecektir. Araştırma, araştırmacının bilgi, deneyim ve ilgi alanı içerisinde bir konuya ilişkin soru, sorununa yönelik yapılmaktadır. Araştırmacı konu seçiminde çalışmanın amaç, yöntem ve sonuçlarına ilişkin düşüncelerinin yanında sezgilerini de dikkate almalıdır. Konu seçiminde öncelikle yapılmış çalışmalar incelenir. O alandaki başka çalışmalar araştırmacıya bilgi ve ilham kaynağı olacaktır. İşte sizlere de biz ilk haftalarda kendinizin bir e, konu seçmenizi istemiştik.
Bu e, konuyla ilgili arkadaşlar sizlerin araştırma yapmanızı e, söylemiştik ve sizlerin de bu şekilde bir seçtiğiniz konuyla ilgili örnekler verdik. Bu örnekleri gösterdik size. Neler yapacağınızı ne yaptık? E, söyledik. O yüzden umarım bu vermiş olduğumuz örnekler sizde ne olmuştur? Faydalı olmuştur. Araştırma probleminin belirlenmesi. Araştırma probleminin belirlenmesinde üç temel kaynak arkadaşlar vardır. Araştırma yapılmak istenen alanla ilgili kuram ve araştırma alanındaki yazılar, araştırmacının bireysel ve mesleğe yönelik deneyimleri, ilgili alanda karşılaşılan toplumsal sorunlar. Araştırma problemi değer yaratabilmeli, diğer sorunlara göre öncelikli olmalı ve araştırılabilir olmalıdır. Araştırma probleminin seçimi, her araştırma maddi, iş gücü gibi bir takım kısıtlar araştırma konusu içerisinde yer alan her sorunun incelenmesinde engel unsurlar içerir. Kısıtlar araştırma konusu içinde yer alan sorunların incelenmesine engeldir. Araştırma probleminin seçilmesinde bazı kıstaslar kullanılır. Bunlar araştırılabilir olma kriteri, bilimsel kısıtlar, ekonomi, zaman ve güncel koşullar göz önünde bulundurulduğunda araştırılmasına engel olmayan bir konu seçilmelidir. Size bahsettiğim gibi yani siz bunu en az yirmi sayfalık bir ödev istemiştik. En az on beş slaytlık bir gösteri sunum istemiştik PowerPoint'te. Burada da yazıldığı gibi sizin ekonominize, zamanınıza ve güncel koşulları göz önünde bulundurarak sizi bunları yapmaktan engel olacak bir şey olmaması lazım. Eğer olursa ki ne yaparsınız? Araştıramazsınız. En basiti öyle ödevinizi en az yirmi sayfa istemiştik. Eğer araştırdığınız konuyla ilgili yirmi tane yirmi sayfalık bir kaynak çıkmıyorsa beş tane kaynakçanızda beş tane en az kaynak belirtmenizi istemiştik. beş tane kaynak belirtemiyorsanız ne yapacaksınız? Bunlarla ilgili bir ödev yapamayacaksınız. Öyleyse ne yapmanız lazım? Konu başlığını değiştirmeniz lazım. Aslında söylemeye çalıştığım ilk haftadan beri konu başlığı seçerken bile ne yapmanız lazımdı? Bu işle ilgili yeterli bir kaynağa ulaşıp ulaşamayacağınızı baştan görmeniz, test etmeniz lazımdı. Ama tabii öğrenci arkadaşlarımız bir an evvel konu belirlemek için daha farklı yöntemler izlemiş olabilirler. İkincisi, yanıtlanan sorunlara farklılık yaratma ve sonuçların yorumlanabilmesi kriteri. Araştırma problemi araştırılabilir olmalı ve sorunların yanıtlanabilmesi ve verilerden elde edilen sonuçların amaca uygun yorumlanabilmesi gerekir. Ekonomi ve zaman kriteri, araştırma probleminin çözüm süreci için yeterli zaman ve maddi kaynaklara sahip olunması gerekir. İşte araştırma probleminizin çözüm süreci nedir? Araştırma probleminiz aslında sizin seçtiğiniz konudur. Örneğin Volkswagen, Yapı Kredi Bankası, işte ne seçmişsiniz? Aselsan, Netsan gibi konular seçmişsiniz. Yani aslında işletme isimleri belirlemişsiniz. Bunun için size biz yeterli bir zaman verdik. Ne dedik? İşte beş altı hafta bu konuyu araştırın. Bununla ilgili Bir ödev hazırlayın. Maddi kaynaklara sahip olunması sizin kaynaklarınızın buna sahip olması yeterli. Bunun için bir ödev maliyeti olacak dedik. Bu maliyetin de sizler tarafından karşılanabilir bir maliyet olmasına özen gösterdik. Afaki rakamlar, afaki sizlerin karşılayamayacağı bir rakam olmamasına özen gösterdik. Yetenek ve eğitim düzeyi kriteri, araştırmacının araştırma konusunda yeteneğinin ve eğitiminin yeterli olması gerekmektedir. Sizlerde de bu yetenek ve eğitim mevcut olduğuna göre burada da bir sıkıntı gözükmüyor. Özgünlük kriteri, araştırma probleminin çözümü literatüre katkı yapabilmeli ve bir yenilik getirebilmelidir. Tabii sizden böyle bir şey istemiyoruz çünkü yüksek lisans ya da doktora tezi gibi bir tez değil bizimki. Bizimki bir ödevle ilgili bir şey. Her ne kadar tez yazım kılavuzu ile ilgili ön lisans tezi, yüksek lisans tezi gibi ibareler de kullanılsa onlar çok doğru bizim için değil. Bizim için önemli olan ders aşamasında bu içeriğin yerine getirilmesi. Problem cümlesinin oluşturulması, bir araştırma problemi şu iki şekilde ifade edilebiliyor. Birincisi, soru cümleleri ile problem ve amaçlarını ifade etmek. Bilimsel bir araştırma sistemli sorular sorabilme gücüne sahip olmalıdır. İyi sorular sorarak araştırmanın amacına ve araştırma problemini çözmeye ilişkin sınamalar yapmak bu soruları yanıtlamaktan zordur. Şirket işe alınan elemanların performansından memnun örnek. İkincisi, hipotezler oluşturarak problemi ve amacı ifade etmek. Hipotez sınanacak bir yargıdır. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir doğal olarak. Neticeyi araştırma sonucu gösterecektir. Başka bir ifadeyle araştırma problemi belirlendikten sonra araştırma sonucunun ne olacağı konusunda tahminler yürütülmesidir. İşten eleman çıkartmak diğer elemanlar üzerinde olumsuz etkiler yaratacaktır. İşte doğru mudur, yanlış mıdır? Ne yapacağız? Bunu da birlikte e, deneyimleyip arkadaşlar göreceğiz. Evet. Bir başka e, konumuz da arkadaşlar şöyle e, indirgeyelim. Araştırma yöntem ve teknikleri. Bilimsel araştırma nedir? Araştırma türleri nelerdir? İşte araştırma, günlük dilde araştırma, internette de kütüphaneden araştırma, bilimsel araştırma. Bize tabii ne lazım? Bize e, lazım olan şey bilimsel araştırma, araştırma ve bizim e, ihtiyaçlarımızın ne olması, giderilmesi doğrultusunda olması lazım. Evet. Bilimsel araştırmanın çeşitleri var arkadaşlar. Amacına göre araştırma türleri, temel araştırma, uygulamalı araştırma, doğal çevre ve laboratuvar araştırmaları, deneysel araştırma, bilimsel araştırma, Bilimsel araştırma çeşitleri, temel araştırma, e, amacına göre araştırma türleri, uygulamalı araştırma. Biz daha çok uygulamalı araştırma yapacağız. Uygulamada işlevsel gereksinimlere karşılık olacak ve iş görecek bilgilere ulaşmak bizim için amaç. E, adı üzerinde uygulamalı araştırmada günlük hayatta karşılaşılan sorunlar gibi çevre kirliliği örneğin bu problem nasıl çözeriz? Amacına göre araştırma türleri, doğal ve çevre araştırmalar, bilimsel araştırma e, çeşitleri. Bizim için buradaki önemli olan şey bizim dersimizle ilintili bu bilimsel araştırmanın teorik bilgisini sunmak sizlere. İkincisi de sizin bu teorik bilgiler ışığında, bu çerçevede bir ödev hazırlayıp bunu sunmanız ve bundan bir şeyler öğrenmeye çalışmanız. Deneysel araştırma var. Yöntemine göre araştırmalar var, tarihsel araştırmalar var, betimsel araştırmalar var, sonuç çıkarıcı araştırmalar var arkadaşlar gibi ne yapıyor? İlerleyip devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunlar ilk hafta için aslında ben size birinci ve ikinci hafta doküman kısmına da bunları yüklemiştim. Bunlar bilmeniz gereken şeyler. Daha evvel de söylemiştim. Bunlarla da e, bu konularla da ilgili ben size bir ödev vereceğim. Bunu da ara sınav haftasına ne yapacağız? Yükleyeceğiz. Ara sınav haftasında da bununla ilgili bir ödev gerçekleştireceksiniz. Kısa bir ödev olacak. Herkese kendine özgün bir birkaç soru soracağım. Bu konularla ilgili bu konuları bağdaştırarak bir cevaplama yapacaksınız. Burada bir zaman dilimi vereceğim. Ödevlerinizi teslim ettikten sonra arkadaşlar bu şeyinizi de yine buradan duyuracağım ben size ödevinizi de herkes kendisi yapacak. Geçen yıl yapmıştınız istatistik dersinde biliyorsunuz. Yine ofisten e, sisteme yükleyeceksiniz. Böylelikle arkadaşlar sizlere dört tane, ikisi ara sınav notu olmak üzere, ikisi final ve sunum olmak üzere dört tane farklı bir yöntem uygulayacağız. Dört tane farklı yöntemden, dört tane farklı seçenekten notlar alacaksınız. Ve bu notların iki tanesi sizin ara sınav ve ödevden yar, yarısı ara sınav notunuzu, sunum ve final sınavı notunuzda arkadaşlar sizin final notunuzu gerçekleştirecek. Şimdi bir arkadaş daha girmeye çalışıyor, bekliyormuş, onu da alalım. Sevda Uzun. Şimdi arkadaşlar ben yine Esma arkadaşımıza söyleyeceğim. Dersin başında da söylemiştik ödevlerimizi nasıl teslim edeceğimizi. Bu Filiz Tüten de sürekli düşüyor, gidiyor, geliyor galiba. Şuradan. Evet, bir kere daha bir derse katılanlarla ilgili bir fotoğraf alayım.
Evet arkadaşlar, tekrar e, söylüyorum. E, Esma sen de sınıfa, sınıf grubuna duyur. Diğer arkadaşlar da yazabilirler. Ben gruplarda olmadığım için bize artık WhatsApp grupları yasak. Sadece UZEM'den ya da bu şekilde karşılıklı görüşebiliyoruz. Arkadaşlara söyleyin arkadaşlar. Bu salgından dolayı böyle birkaç hafta uzaktan ders yapmaya karar verdim. Çünkü çok öğrenciler arasında da yurtlardan duyuyoruz, artmış. Soracağınız soruları UZEM'den arkadaşlar sorabilirsiniz. Birincisi. İkincisi, buradan bugün bakın sağ tarafta benim ekranımın sağ tarafında derse katılan on dokuz kişi var. Bunların fotoğrafını çektim. Devam alacağım geçmiş haftalarda olduğu gibi. Arkadaşlarımıza, arkadaşlarımıza lütfen rica edelim. E, mümkün olduğu kadar derslere katılmaya çalışalım. Yani uzaktan diye bakmayın. Burada da gerekli açıklamaları yapacağım. Geçen hafta vermiş olduğum ödevleri de Esma arkadaşımıza şey yapalım, verelim. Onda toplansın. Esma da uygun olduğu bir zaman. Esma ne zaman uygun olursun? Ne zaman okulda dersiniz var? Yarın pazartesi günü. Esma açmış ama beni duymuyor herhalde. Ha, yarın uygunum diyor. O zaman öyleyse yarın Esma getirebiliyorsan arkadaşlardan bugün ödevleri toparlayabilirsen, tabii hepsini görüp göremeyeceğini bilemiyorum. Hepiniz aynı yerde kalmıyorsunuzdur muhtemelen. Ya da karşılaş, karşılaşıyorsunuz bilmiyorum. Yarın dersiniz var mı?
Hocam şöyle bir şey, dersimiz var ama eee, şey bilgisayar muhasebe dersimiz var ama hoca sınıfı ikiye böldü. Bir grup bir buçukta geliyor, bir, bir grupta e, üç buçukta geliyor.
Tamam.
Yani birbirimizi görmüyoruz.
Peki şöyle yapalım. Ee, Esma sen hangi gruptasın? Sabah bir buçuktaki grupta mısın? Sabah grubu. Tamam, sen sabahtan gelenlerde ödevleri topla, gruba yazın. Ee, Çağla Nur, diğer grupta sen kaçtasın?
Üç buçuktayım hocam.
Üç buçuktasın. Üç buçuktakileri sen topla. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sonra sonra bana yarın öğleden sonra bunları ulaştırırsınız.
Tamam.
Ben olmasam bile sizde kalsın. Pazartesi alırım ben geç. Ama yarın ödevleri mutlaka toplayın. Siz kendi WhatsApp grubunuzda yazın. Ee, arkadaşların birinci grubunu Esma toplayacak, bir buçuk grubunu, üç buçuk grubunu da Çağla Nur toplayacak. Buradan arkadaşlarınıza söyleyin. Arkadaşlar ödevleri versinler. Sizden de ricam lütfen sonradan gelen arkadaşlardan bugün teslim edilecekti bu saatlerde ödevler. Sonradan gelen ödevleri lütfen kabul etmeyin. Yani buradaki amacımız kimseyi rencide etmek değil ama yaptığımız bir işi düzgün yapalım. Ve de arkadaşlarınıza söyleyin. Belki bugün ben biraz geç duyurdum. Bende de hata olmuş olabilir. Arkadaşlarınıza söyleyin lütfen bundan sonraki haftalarda derslere arkadaşlar katılmaya çalışsınlar. Zaten böyle yarım saat, bir saat, yani bugün bir ders yapacağım. Önümüzdeki hafta iki ders yapacağım şeklinde bunları arkadaşlar gerçekleştirmeye çalışacağız.
Evet. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Ödevlerinizle ilgili, genel olarak, genelle ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa derslerinizi yanıtlamaya çalışayım. Bu derslerimizin videolarını da arkadaşlar yine e, konuştuğumuz şekilde mesela bu hafta kaçıncı hafta? bir, iki, üç, dördüncü hafta. Dördüncü haftanın videosu olarak yükleyeceğim. Önümüzdeki hafta beşinci haftanın videosu olarak ne yapacağım? Tekrardan bu videoları da, bu ders videolarını da arkadaşlar yükleyeceğim. Varsa sormak istediğiniz bir şey yardımcı olmaya çalışayım arkadaşlar. Evet. Birkaç hafta bu şekilde yapacağız. Sonra umarım salgının seyriyle ilgili olumlu gelişmeler gösterir. O, gö o göstergeler doğrultusunda da zaten ara sınavlardan sonra sunumlarınız başlıyor. Sunumlarınızda da mecburen arkadaşlar ne yapacağız? Canlı olarak karşı karşıya bir araya gelmeye çalışacağız. Sunumları numara sırasına göre mi demiştik? Öyle mi konuşmuştuk? Herhalde öyle konuşmuştuk. Bir şey yoktu, bir sıra yoktu herhalde o numaraya göre. Ne yapacağız? Sizlere sunumlarınızı yaptırmaya çalışacağız. Bana önümüzdeki hafta hatırlatın arkadaşlar. Size ben buradan birkaç tane de sunum örneği göstereyim. Nasıl yapılmış sunumlar. Onlarla da ilgili bir çalışma yapalım. Onlar da, onları da nasıl karton kapaklı ödevleri gördüyseniz onları da görmüş olun. Bir sunum görmüşsünüzdür, bilirsiniz mutlaka ama bir sunum nasıl yapılır? Sunum yapılırken nelere dikkat edilmeli? Arka fonda renkler, renk, renklendirmeler nasıl olmalı? Onlarla da ilgili ara sınavdan önce size bir bilgi aktarmış olayım. Önümüzdeki haftada, ondan sonraki hafta fark etmez. Sizlerin istediği bir hafta, çoğunluğun katıldığı bir hafta. Bu şekilde bir sunum örnekleri de üç dört tane örnekle göstererek size bunu da paylaşmış olalım. Nasıl doküman paylaşabiliyoruz? Bunu da paylaştığımız takdirde yani bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, bir sorunuz yoksa ben bugünlük bu kadar diyorum. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Lütfen derslere daha fazla katılım olsun. Ben bu katılan arkadaşların ekran görüntülerini çekiyorum. Sağ tarafında, benim ekranımın sağ tarafında kimler katılmış var. Oradan ona göre sizlere burada o, o, o isimlerden imza alacağım. Şimdi işaret koyacağım bu isimlere. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun.